Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı online deneme sınavının İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularına bakacağız beraber. Hemen birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Her zaman soru kökünü okuyarak sorularımıza başlayalım. Soruda ne anlatılmak istiyor ona bakarak sorumuzu okursak hem de süreden avantaj sağlamış oluruz. Hemen bakalım yirmi birinci sorumuza. Paragrafta Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliği üzerinde durulmuştur diyor. Evet, hemen yukarıdaki paragrafı okuyalım. Mülkiye rüştiyeleri ve askeri rüştiyeler ilk olarak Padişah ikinci. Mahmut döneminde İstanbul'da açılan ve ortaokul seviyesinde eğitim veren kurumlardır. Rüştiyelerden mezun olanlar o dönemde devletin idari birimleri de dahil olmak üzere çeşitli kurumlarda meslek sahibi oluyorlar. İlk olarak Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydolan Mustafa burada eğitim görmekten pek memnun kalmadı ve bu okuldan ayrıldı. Çocukluk hayalini gerçekleştirebilmenin ve çok sevdiği askerlik mesleğine girebilmenin yollarını aramaya başladı. Hemen şıklarımıza bakalım. İlk önce Antarktika'ya bakalım. Çok yönlülüğü demiş. Arkadaşlar Mustafa Kemal aslında çok yönlü bir kişilik fakat burada herhangi bir çok yönlülükle alakalı bir bilgiye rastlamıyoruz. Çünkü çok yönlü demek kabaca tabirle on parmağında on marifet diyebiliriz arkadaşlar. Gitar çalabilen, aynı zamanda işte ne bileyim piyano çalabilen insanlar çok yönlüdür arkadaşlar. Veya işte ne bileyim sosyal bilgilerde çok başarılı olabilir, matematikte çok başarılı olabilir. Bu insanlar çok yönlü insanlardır arkadaşlar. Fakat yukarıdaki paragrafta herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Hemen Bangladeş'e geçelim. İleri görüşlülüğü. İleri görüşlülüğü alakalı paragrafta ben bir e, ön sezi, öngörü görmek isterdim. Çünkü ileri görüşlülük demek arkadaşlar bir olayı olmadan görebilmek. Fakat paragrafta herhangi bir bilgiye yine rastlayamıyoruz. Onun için Bangladeş şıkkında eleyebiliriz. Hemen Cibuti'ye geçelim. Eğitimciliği. Arkadaşlar paragrafta gördüğünüz gibi rüştiyelerden bahsetmiş. Okullardan bahsetmiş. <clears throat> Okullardan bahsetmiş. Fakat bu okullara küçük yaşta gitmiş. Oradan bahsediyor. Eğitim, eğitimciliğiyle alakalı bir bilgi yok. Onun için Cibuti'yi de burada eliyoruz arkadaşlar. Dominik kararlılığı. Evet, istediğimiz cevap bu işte arkadaşlar. Bakın son cümleye bakın. Çocukluk hayalini gerçekleştirebilmenin ve çok sevdiği askerlik mesleğine girebilmenin yollarını aramaya başladı diyor. Kararlı bir insan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onun için yirmi birinci sorumuzun cevabı Dominik. Hemen yirmi ikinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Bakın soru kökünde alt çizili bir yer var. Buraya önem verin arkadaşlar. Ulaşılamaz demiş. Hemen paragrafa geçelim.
Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik akımı farklı milletleri bünyesinde barındıran Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesine neden oldu. Özellikle Balkanlardaki Hristiyan topluluklar milliyetçilik akımının etkisi ve büyük Avrupa devletlerinin de kışkırtmaları sonucu bağımsızlıklarını elde etmek için ayaklanmaya başladılar. Osmanlı Devleti'nde milliyetçiliğin etkisiyle ilk olarak bin sekiz yüz dörtte Sırplar isyan etmiş. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile ilk Yunanlar bağımsızlıklarını kazandı. Devam eden dağılma süreci Osmanlı-Rus Savaşı'nda alınan ağır yenilgi sonrası bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında imzalanan Berlin Antlaşması ile hız kazandı. Bu antlaşma ile bağımsızlıklarını kazanan Sırbistan, Karadağ ve Romanya Osmanlı Devleti'nden ayrıldılar. Arkadaşlar sorumuzda ne diyordu? Ulaşılamaz diyordu bu bilgilere göre. Bakalım. Hemen Antarktika ile başlayalım. Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesine neden olmuştur. Evet, yukarıdaki paragrafın ilk cümlesinde arkadaşlar aslında bu bilgiye karşılaşıyoruz. Bakın, Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik akımı farklı milletlerin bünyesinde, bulun, bünyesinde barındıran Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesine neden olmuş. E burada ne diyor? Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesine neden olmuştur. Uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir. O zaman Antarktika'yı eliyor. Hemen Bangladeş'e geçelim. Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden ve bağımsızlıklarını kazanan Sırplar olmuştur. Hemen bakalım. Osmanlı Devleti'nde milliyetçinin etkisiyle ilk olarak bin sekiz yüz dörtte Sırplar isyan etmiş. Güzel. Bakın isyan etmiş. Fakat bağımsızlıklarını da kazanan demiş burada. Şu bağımsızlıklarının da altını şöyle üstünü sarıya boyayalım. Bağımsızlıkla alakalı bir bilgi yok. Çünkü bin sekiz yüz yirmi dokuzda Edirne Antlaşması ile ilk Yunanlılar bağımsızlık kazanmış arkadaşlar. Değil mi? Neyse bu soru işareti kalsın. C, Cibuti'ye bakalım. Yunanlar Edirne Antlaşması ile bağımsızlıklarını kazandılar. Bakın zaten boyadık. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile ilk Yunanlar bağımsızlıklarını kazandı. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman Cibuti'yi de eleriz. Dominik Berlin Antlaşması ile birden çok millet Osmanlı Devleti'ne ayrılmıştır. Bakın arkadaşlar, Berlin Antlaşması'yla Sırbistan, Karadağ ve Romanya Osmanlı Devleti'ne ayrıldı. O zaman Dominik'e dolaşabiliriz. Fakat Bangladeş'te bağımsızlıklarını kazanan ilk devletin Yunanlılar olduğunu bildiğimiz için cevabımız arkadaşlar Bangladeş olacak. Böyle boyayalım sarıya. Evet. Cevabımız Bangladeş arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya geçelim.
Buna göre İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkartılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde alınan kararları halka duyurmak, içte ve dışta kamuoyu oluşturmak için bir gazete çıkarılmasını istedi. Milli mücadelenin ilk yayın organı olan İrade-i Milliye Gazetesi bu düşünceden doğdu. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu paragrafı okuduğumuz zaman aslında bir e, halkı bilinçlendirmek istenildiğini anlayabiliyoruz aslına bakarsanız. Hemen bakalım Antarktika'ya. İşgaller karşısında İstanbul hükümetine destek vermeye amaçlamıştır. Arkadaşlar yukarıdaki paragrafta İstanbul hükümetinin adı bile geçmiyor. Onun için Antarktika'yı eliyoruz. Bangladeş, halkın okur yazar oranının gazeteler yoluyla arttırılmak istemesi, istenmesi. Yukarıdaki paragrafta okur yazarlıkla alakalı bir bilgiye rastlamadığımız için arkadaşlar bunu da eleyebiliriz. Cibuti, milli mücadele için yapılan olumsuz propagandaların önüne geçmek ve halkı bilinçlendirmek. Bakın paragrafı okuduğumuz zaman zaten biz bunu direkt anlayabiliyoruz değil mi? Nereden anlıyoruz? Sivas Kongresi'nde alınan kararları halka duyurmak, içte ve dışta kamuoyu oluşturmak için gazeteyi çıkartmak istiyor Mustafa Kemal. Gerçekten de milli mücadelede yapılan olumsuz propagandaların önüne geçmek ve halkı bilinçlendirmek amacı gidiyor İrade-i Milliye Gazetesi. Dursun C şıkkımız. Bir de D'ye bakalım hemen. Milli mücadeleye destek olduğu için yayınları engellenen gazetelere yardım amaçlanması. Herhangi bir paragrafta böyle bir bilgiye rastlamıyoruz arkadaşlar. Onun için cevabımız Cibuti oluyor. Hemen yirmi dördüncü sorumuza geçelim. Misak-ı Milli'de yer alan yukarıdaki kararların Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorunlardan hangisine çözüm oluşturması beklenemez? Bakın beklenemez demiş. Onun için bir kez daha düşüneceğiz. Altı çizilmiş olan soru kökündeki yerlere çok ama çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde ilan edilen Misak-ı Milli kararlarından bazıları şunlardır. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliğini sağlamasından sonra boğazların dünya ticaretine ve ulaşımın açılması ilgili devletlerin kararı ile geçerli olacaktır. Milli ve ekonomik gelişmemizi sağlamak amacıyla siyasi, adli ve mali sınırlandırmalar kaldırılmalıdır. Azınlık hakları, komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecek ve sağlanacak. Hemen bakalım şıklara. Kapitülasyonlar demiş. Arkadaşlar kapitülasyonlar ayrıcalıktır. Bir ülkenin ekonomik olarak bağımsızlığını sağlaması için başka bir ülkelere ayrıcalık tanıması kapitülasyon olarak adlandırılır. Bakalım hemen burada. Milli ve ekonomik gelişmemizi sağlamak amacıyla siyasi, adli ve mali sınırlandırmalar kaldırılmalıdır. Tam anlamıyla kapitülasyonları kapsar arkadaşlar.
Onun için beklenemez dediği için bunu eliyoruz. Hemen Bangladeş yabancı okullara bakalım. Yukarı baktığım zaman yabancı okullarla alakalı bir bilgiye rastlamadım. Aklımda B dursun. Hemen Cibuti'ye geçiyorum. Boğazlar demiş. Bakın arkadaşlar ne demiş? İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği sağlamasından sonra boğazların dünya ticaretine ve ulaşımına açılması ilgili devletlerin kararıyla geçerli olacaktır. O zaman boğazlara da ulaşabiliyoruz. Cibuti'yi deleriz. Hemen Domini'ye bakın. Azınlık hakları. Zaten şurada azınlık hakları demiş arkadaşlar. Komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanması şartıyla kabul edilecek ve sağlanacaktır. Burada da azınlık haklarıyla alakalı bir bilgi var. Fakat yabancı okullarla alakalı bir bilgiye rastlamadık yukarıdaki paragrafta. Onun için cevabımız Bangladeş. Hemen yirmi beşinci soruya geçelim. Mustafa Kemal'in bu parçadaki cevabı aşağıdaki düşüncelerden hangisini savunduğunu kanıtlar niteliktedir. Hemen bakalım. Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğü dönemde İstanbul hükümetinin görevine atadığı Erzurum valisinin Erzurum'a doğru yola çıktığı haberini alan bazı vekiller mecliste valinin yolda öldürülmesini istemişlerdir. Kanuna uygun olmayan bu isteği Mustafa Kemal Paşa, ne diyorsunuz? Eşkıya gibi dağda, komiteci gibi sokakta adam mı vuracağız? Bizim devlet anlayışımızda bu yoktur. Bundan sonra bu memlekette vatandaş ancak mahkeme kararıyla cezalandırılır şeklinde cevap vermiştir. Arkadaşlar ben burada kanunlara uygun iş yapılmasını anlıyorum. Bakalım derken zaten Antarktika şıkkımızda da yasalara uygun işler yapılmasından bahsetmiş. Bakın arkadaşlar ne demiş Mustafa Kemal? Ne diyorsunuz? Eşkıya gibi dağda, komiteci gibi sokakta adam mı vuracağız? Bizim devlet anlayışımızda bu yoktur. Bundan sonra memlekette vatandaş ancak mahkeme kararıyla cezalandırılır. Burada bir yasaya, kanunlara uygunluk vardır. Kanunlara göre hareket etme vardır arkadaşlar. A şıkkı doğrudur ama bekleyelim. Biz yine B, C ve D'yi okuyalım. Yargı sisteminin hızlandırılması. Böyle bir bilgi yukarıda yok arkadaşlar. Mahkemelerin bağımsız karar vermesi. Herhangi bir böyle bir bilgi de yok. Yürütme yetkisinin kullanılması. Böyle bir bilgi de yok arkadaşlar. Çünkü kanunlara uygun iş yapılmasını istiyor Mustafa Kemal. Onun için cevabımız Antarktika olacak. Evet. Hemen bir sonraki soruya geçtim. Yukarıda verilen paragraftan çıkartılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar gene altını çizmiş. Soru kökünde altını çizilen yerler çok önemlidir.
Hemen paragraf okuyalım. <clears throat> Milli mücadele başladığında henüz düzenli bir ordu yoktu. Ayrıca savaş için gerekli olan araç ve gereçlerin büyük bir bölümü İstanbul'da İtilaf devletlerinin kontrolü altındaydı. Mustafa Kemal böyle bir durumda yeni bir düzenli ordu kurdu. Askeri dehasıyla sayı ve teknik bakımından kat kat üstün olan düşman kuvvetlerini yenmesini bildi. B B M'yi açarak egemenliğin millete ait olmasını sağladı. B B M'ye karşı çıkan isyanları önlemek amacıyla Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılmasını sağladı. Arkadaşlar en kapsamlı yargı bize sorduğu zaman aşağıdaki şıklarda genel olarak yukarıda paragrafla alakalı olan yerlerden de bahseder. Ama biz burada en kapsamlı yargı diyoruz. Hepsini kapsayan bir yargı. Hepsini içine alan. Hemen Antarktika'ya bakalım. Mustafa Kemal karşılaştığı sorunlara çözüm yolu bulmuştur. Evet, olabilir arkadaşlar. En kapsamlı yargı bu olabilir. Hemen bu dursun. B, C, D'ye geçelim. En son dönelim oraya. Askeri deha Mustafa Kemal savaşta düşmanları yenmiştir. Arkadaşlar burada e, burada bu var. Bakın ne demiş? Askeri dehasıyla sayıyı teknik bakımdan kat kat üstün olan düşman kuvvetleri yenmesini bildi. Fakat bu paragrafta sadece bunu mu anlıyoruz? En kapsamlı yargı bu mu? Değil. Onun için bu paragrafta geçmesine rağmen B şıkkını eliyoruz. Hemen C'ye geçelim. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilk düzenli ordusunu kurmuştur. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Mustafa Kemal böyle bir durumda yeni ve düzenli bir ordu kurdu. Tamam, paragrafta böyle bir yerde e, bilgi var. Fakat en kapsamlı yargı mı bu? En kapsamlı yargı değil arkadaşlar. Onun için bunu da eliyoruz Cibuti'de. <clears throat> Hemen Domini'ye geçelim. Mustafa Kemal B B M'yi açarak milli iradeye bağlı kalmıştır. Bakın burada B B M'yi açarak egemenliği millete ait olmasını sağladı demiş. Tamam, böyle bir bilgi var. Fakat en kapsamlı yargı bu olamaz. Çünkü en kapsamlı yargı Mustafa Kemal'in karşılaştığı sorunlara çözüm yolu bulmasıdır arkadaşlar. Nereden mi anlıyoruz? Bakın. Milli mücadele başladığında bir düzenli ordu yokmuş. Bir sorun. Ne yapmış Mustafa Kemal bu sorunu? Mustafa Kemal böyle bir durumda yeni ve düzenli bir ordu kurmuş bakın. Sorunla mücadele etmiş. Hemen bakalım. Askeri dehasıyla sayı ve teknik bakımdan kat kat üstün olan düşmanları yenmiş arkadaşlar. Ee, bir sorun, kat kat üstün olan düşmanları yenebilmek, o da bir çözüm yolu değil mi? İşte biz yine burada da bunu görebiliyoruz. Peki başka? B B M'ye karşı çıkan isyanlar. Bu bir sorun. Nasıl çözmüş? Bunu önlemek amacıyla Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkartılmasıyla. İşte cevabımız onun için Antarktika oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen yirmi yedinci sorumuza geçelim.
Parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri açısından önemini arttıran özelliklerinden biri değildir? Bakın tekrardan okuyorum. Değildir demiş. Değildir dediği zaman soruyu bir dakika daha düşünün arkadaşlar. Tamam mı? Demiş ki Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri açısından önemini arttıran özelliklerden biri değil. Hemen bakalım. İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünyası'nda tarafsız kalmasını istiyordu. Böylece yeni cepheler açılıp askeri yükleri artmayacak. Güney Akdeniz kıyısındaki ve uzak doğudaki sömürgelerine giden yollar güven altında olacak. Sömürgelerindeki Müslümanlar ise Almanlara karşı kolayca kışkırtabilecekler. Şimdi İtilaf Devletleri neden Osmanlı'nın yanına almak istemiyorlar? Neden tarafsız olmak istiyor, istiyor, tarafsız olmasını istiyorlar? Hemen bakalım. A demiş ki nüfus potansiyeli. E tabii ki İngiltere ve Fransa savaşa girmesini istemiyor. Çünkü nüfus bir güçtür arkadaşlar. Ve eğer ki bizim nüfusumuz fazla ise bir güç teşkil edebiliriz. E burada nerede bunu anlayabiliyoruz? Çünkü bakın demiş ki böylece yeni cepheler açılıp askeri yük artmayacak. İtilaf devletleri Osmanlı'yı savaşa dahil etmesin ki yeni cepheler açılıp İtilaf devletlerinin askeri yükü artmasın. Onun için A şıkkı şu çizdiğimiz yerde gözükmekte arkadaşlar. Jeopolitik konum. Jeopolitik konum arkadaşlar coğrafi konum diyebiliriz. Coğrafya arkadaşlar. Coğrafi konumu biz paragrafta nerede görüyoruz? Bakın Güney Akdeniz kıyısındaki ve uzak doğudaki sömürgelerine giden yollar güven altında olacak. Eğer ki Osmanlı'yı taraf tutabilirlerse Osmanlı jeopolitik konumunu kullanamayacak. Onun için İngiliz ve Fransızlar rahat ve e, basit bir şekilde yollarını güven altında tutabilecek. E burada da biz jeopolitik konumu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki halifelik gücüne bakalım. Sömürgelerindeki Müslümanları ise Almanlara karşı kolayca kışkırtabilecekler. Bakın Müslüman demiş. Ya halifelik gücünü kullandırmak istemiyorlar Osmanlı'ya. Onun için tarafsız kalmasını istiyor Osmanlı'nın itilaf devletleri. Halifelik gücü de var burada. Peki iktisadi durum. Paragrafta zaten yer kalmadı arkadaşlar iktisadi durumu anlatacak. Zaten iktisadi durum ekonomik durum. Ekonomik durumla alakalı da bir bilgi olmadığı için cevabımız direkt Dominik oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen yirmi sekizinci soruya geçiş yapalım. Verilen durumlar Kurtuluş Savaşı'nın aşağıdakilerden hangisi üzerine yansımalarına örnektir? Hemen bakalım. Falih Rıfkı Atay Çankaya adlı eserinde milli mücadeleyi sadece yüz küsür milyonluk bütçeyle dört savaştan çıkan, yanmış, yıkılmış, dağılmış, üstelik binlerce göçmen barındırmak zorundaki Türkiye'nin hemen hemen yoktan varoluş hikayesi ve başarısının bir destanı olarak tanımlamıştır. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek adlı romanında Kurtuluş Savaşı'na dair izlenimlerini aktarmıştır.
Kurtuluş Savaşı'nda Türk milletinin kadını, yaşlısı ve çocuğuyla cephede savaşan ordusuna destek olması Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ankara adlı romanında konu olmuştur. Hemen bakalım hangisi üzerine yansımaları arkadaşlar. Edebiyat demiş, siyaset demiş, iktisat demiş, sanat demiş. Arkadaşlar zaten bakın burada bir roman var. Roman edebiyatla alakalı bir yansıma değil mi? Bunlar Kurtuluş Savaşı'nın Kurtuluş Savaşı'nı konu alan edebi romanlar arkadaşlar. Edebi eserler. Edebiyatla alakalı bu. Onun için yirmi sekizinci sorumuzun cevabı Antarktika oluyor arkadaşlar. Bu romanlar Çankaya, Ateşten Gömlek ve Ankara romanı Kurtuluş Savaşı'nı konu alan edebi ürünlerdir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Hatta sizler için şöyle sarıya da boyayalım onları ki okumayan arkadaşlarınız varsa okusunlar arkadaşlar. Şöyle sarıya da boyayalım. Evet. Hemen yirmi dokuzuncu sorumuza geçiş yapalım. Bu soruyu biraz küçülteyim. <clears throat> Tamam alayım. Evet, yirmi dokuzuncu soru. Bakın ne demiş? Yalnızca demiş. Bakın bu bilgilere göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakın yalnızca demiş arkadaşlar. Sadece bu tabloya bakacağız. sekizinci sınıf öğrencisi Gizem ve Emine aşağıdaki görseli hazırlamışlardır. Bu görselde Mustafa Kemal'in eğitim hayatı boyunca gittiği okulların sıralamasına yer vermiştir. Bakın bin sekiz yüz seksen altı Mahalle Mektebi, bin sekiz yüz seksen altı Şemsi Efendi İlkokulu, bin sekiz yüz doksan üç Selanik Mülkiye Rüştiyesi, bin sekiz yüz doksan üç Selanik Askeri Rüştiyesi, bin sekiz yüz doksan altı Manastır Askeri İdadisi, bin sekiz yüz doksan dokuz İstanbul Harp Okulu, bin dokuz yüz iki İstanbul Harp Akademisi. Bakın ne demiş? Farklı okul türlerinde eğitim almıştır. Arkadaşlar tabii ki de farklı okul türlerinde eğitim aldığını burada görüyoruz. Bakın Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi. Bakın bunlar hep farklı. Mesela Selanik Askeri e, Rüştiyesi asker yetiştirmeye amaçlarken Selanik Mülkiye Rüştiyesi devlet memuru yetiştirmeye amaçlar. Farklı okul türleri arkadaşlar. Değil mi? Mahalle Mektebi genellikle din ağırlıklı bir eğitim yaparken Şemsi Efendi İlkokulu daha çok bilimsel derslere, pozitif bilimlere önem veriyor. Onun için bir olacak arkadaşlar. Yalnızca bu bilgiye bakarak da. Askeri eğitimine lise yıllarında başlamıştır. Evet arkadaşlar, askeri eğitimine lise yıllarında başlamıştır diyor. Bakın biz Selanik Askeri Rüştiyesi'ni görüyoruz burada. Selanik Askeri Rüştiyesi bir ortaokuldur arkadaşlar. Rüştiye bir ortaokul, idadi bir lisedir arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyelim, bakın Mahalle Mektebi ve Şemsi Efendi İlkokul zaten burada yazıyor ilkokul olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın Rüştiye Ortaokul, yani şu an sizin bulunduğunuz okul Rüştiye.
Bundan sonra inşallah güzel güzel idadilere gidersiniz. Yani liselere. Harp Okulu da günümüzde üniversite dediğimiz, Harp Akademisi, günümüzde üniversite dediğimiz yerlerdir arkadaşlar. E peki askeri eğitime lise yıllarında başlamıştır. Doğru bir bilgi mi? Bakın Selanik Askeri Rüştiyesi bir ortaokul arkadaşlar. Onun için bu doğru değil. Hemen bakalım. Manastır eğitim hayatın en uzun sürdüğü şehirdir. Bakın Manastır'da ne? Bakın beşinci tablodaki beşinci yerde Manastır'a gitmiş. Bakın ondan sonra İstanbul'a gidiyor. Kaç yıl olmuş? Bakın üç yıl. Ee, Selanik'e bakın arkadaşlar. Bakın Selanik bin sekiz yüz seksen altıdan bin sekiz yüz doksan altıya kadar, yani on yıl Selanik eğitim hayatı sürdüyse üçüncü öncüle de ulaşamayız. O zaman tek ulaşabildiğimiz öncül bu bilgilere göre bir. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? Yalnız bir, yani Antarktika olacak. Evet, hemen otuzuncu soruya gelelim arkadaşlar. Demiş ki bu maddelerden hareketle Onur'un Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşması beklenemez? Hemen okuyalım. Sevr Antlaşması'nı inceleyen Onur, Sevr Antlaşması'nın bazı maddelerini aşağıda sıralamıştır. Zorunlu askerlik kaldırılacak, asker sayısı sınırlandırılacak ve ordunun ağır silahı olmayacak. Boğazlar içinde Türklerin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek, savaş zamanı dahil bütün gemilere açık olacak. Kapitülasyonlardan bütün devletler faydalanacak. Azınlık hakları genişletilecek. Arkadaşlar Sevr Antlaşması biliyorsunuz çok ağır bir anlaşma. Hemen bakalım hangisi beklenemez demiş, bakın altı çizili. Azınlıklar Müslüman halk ile eşit hale getirilmiştir. Bakın arkadaşlar böyle bir bilgi burada rastlamadık. Azınlık hakları genişletilecek diyor hatta ve hatta. Değil mi? Hemen A dursun. Bangladeş'e geçelim. Ekonomik bağımsızlığı yok sayılmıştır. Bakın ne demiş? Ekonomik bağımsızlık nereden yok sayıldığını anlayabiliyoruz. Kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanırsa ekonomik bağımsızlığımız yok sayılır arkadaşlar. Onun için B şıkkını eleriz. Çünkü beklenebilir. Biz beklenemez arıyoruz. Cibuti askeri gücü yok edilmek istenmiştir. Bakın zorunlu askerlik kaldırılacak, asker sayısı sınırlandırılacak ve ordunun ağır silahı olmayacak. Gerçekten de askeri güç yok edilmek isteniyor arkadaşlar. Ülke savunmasız bırakılmak isteniyor. Onun için Cibuti'yi de eleriz arkadaşlar. Peki egemenlik hakları zedelenmiştir. Boğazlar içinde Türklerin bulunmadığı bir uluslararası komisyon tarafından yönetilecek diyor arkadaşlar. Bizim egemenlik haklarımız zedelenmez mi? Tabii ki de zedelenir.
Onun için D şıkkını deniyoruz. Bakın azınlıklar Müslüman halk ile eşit hale. Herhangi bir şey buradan anlayabiliyor muyuz? Azınlık hakları genişletilecek diyor. Azınlıklar Müslüman halk ile eşit hale getirilecek demiyor. Azınlıklar Müslümanlar daha fazla hak verilecek diyor aslına bakarsanız yani. Onun için cevabımız Antarktika olacak. Ve arkadaşlar on sorumuzu bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah e, sınavlarda başarılı olursunuz. İyi çalışmalar.